Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videola karşınızdayım. Gördüğünüz gibi KAN İSO 56 ile öbürkü, hemen öbürküne geçelim. Uzman BY kapışıyor M24. Onları izleyeceğiz arkadaşlar. Uzman BY 1-0 şu an iyi. Kaan İSO'ya bakalım şu anda. Bakalım hangisi daha güzel oynuyor, göreceğiz. Dediler abi biz vs atalım dediler. Sen dediler bizi çek dediler yani. Normalde canlı yayındaydım, ben kapattım. Video çekeyim dedim onlara. Yumruklamaya çalışıyor da. Uzman Bey'e iyi. Ona geçelim biraz. Uzman Bey'e güzel oynuyor şu anlık. 3-0. Kaan İso'da da güzel şeyler var ama böyle silah desenleri gibi şeyler var. 3-1 oldu beyler. Devam. Bilmiyorum ya, çok değişik bir şeyler oldu şu an. <laughs> Bakalım. Bence Kaan İso el verdi ilkten gibime geliyor. Şimdi bayağı iyi başladı. 10 numara vurdu. Aferin uzman. Beyler hem de vs atmak isteyenler varsa benimle mesela yazın bana. Abi ben bu kişiyle vs atacağım. Bizim videomuzu çeker misin? YouTube'a atar mısın gibisinden şeyler yaparsanız ben de kabul ederim bunları. Yorumlarda belirtin yani bana. Hem de arkadaş takip etmeyen kişiler varsa beni takip ederek, videomu beğenerek, yorum yaparak beni desteklersiniz, çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar NİMO TV'de de canlı yayınlarım oluyor. UC çekilişleri falan da yapacağım oradan. Oda kuracağım mesela. Onlara da katılmak isteyenler gelebilir. Açıklama kısmına da NİMO TV şeyimi, ismimi de yazarım. Bir parlak bir... Beyler çok iyi gidiyorsunuz. Çok çekişmeli gidiyor. Bakalım. Uzman da güzel oynuyor. İkisi de birbirinden güzel oynuyor.
Uzman yeniliyor mu şu an? Yok, yeniyor ha. Diyecektim. Ne ara öne geçti Kaan diyecektim ya. Bu arkadaşlarımızı da sürpriz olsun beyler. Bunlar video çektiğimden haberleri yok normalde. Normal ben canlı yayındaydım. Ya abi orada biz oynayalım, sen de bizi göster, izle bizi de. Ben tamam dedim ama Nimo TV'yi kapattım. Video çekeyim dedim. YouTube'a da videomuz çıksın. Yazarsınız iyi olur. Bakalım sizin yorumlarınızı da okuyalım. Tahminleriniz ne? Bence kim yener diye ben söyleyeyim size. Bilmiyorum valla. Ama Kaan alır gibime geliyor. Kaan İso. Ortada. Bombaya vurdu herhalde. Uzman. Bakalım. Vurdu. Helal. Güzel. Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Videonun sonucu ne olacak? Bilmiyorum. Ama çok çekişmeli gidiyor. İkisi de birbirinden güzel oynuyor. Kaan İso. Aferin. Güzel oynuyorlar arkadaşlar. VS atmak istediğiniz kişiler varsa yorumlarda belirtin. O kişileri de kapıştıralım. Arkadaşlar ama o da kartı sizden olur. Yani o da kartım benim olursa buraya pası fullersem bana 7 günlük gelecek. Orada da güzel şeyler, videolar yaparız. İlk başta uzman efsane gidiyordu. Şimdi ISO daha güzel gidiyor. Efsane vuruyor. Şu an dur. Bakın. Niye durdular? Konuştular galiba. Şu an ne yaptıklarını bilmiyoruz ya. Böyle mi bitirmek istiyorlar?
Böyle bitirmek istiyorlar galiba. Uzman ihanet etti. Bir tane daha vuracak gibi geliyor. Hop. Güm. Nasıl yemedi?
Red team victory.
Bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ISO 21 uzman 13 kazanan KAN İSO. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. YouTube'dan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoma like atmayı, istediğiniz bir şeyler varsa, soru sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu edersiniz beni. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.